Oğlum ne oluyor? Aile var, aile var. Merve var, Merve. Bella Bella. 3 3 2 1.
Haydi haydi Bella Bella 3.
Bastım be. Çok heyecanlıyım. Bella Bella. Merve!
Gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum telefonlara. Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahpe dostlara, selamlar sahneden size. Ya kaliteli pozlar, altında Nike Air Force'lar. Herkese bu yakada poz ver, her gün alt odana poster.
Enerji!
Kaliteli pozlar, altında Nike Air Force'lar. Herkese fiyakalı poster, her gece bu yakada konser. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla bella.
Bella Bella.
Ayağımı burktum.
O siktir, çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billa, La Costa Bella.
Bella Bella. Sanki Bella Bella.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billa, La Costa Bella. Bütün sahne buradalar, üstümde Gucci ve Prada'lar. Aksiyon yarattım bu aralar, paramı kıskanır budalalar. Paralar elimizin kiri ya ve temizlenmeli.
Aa! Oo!
Merve aranızdan biri, bakma hepinizden deli. Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak. Sür hadi Maserati, gecenin keyfine bak. Kolumda çantam, Fendi Chanel Vuitton gibi. Artık sokak podyum yürüyorum manken gibi. Eğlenceli mis gibi gecelerimiz. Gündüzleri siz bu şehrin geceleri biz. Eğlenceli mis gibi gecelerimiz. Gündüzleri siz bu şehrin geceleri biz.
Gel.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billa, La Costa Bella. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billa, La Costa Bella.
Duramıyorum ki.
Bella Bella,
Hey Merve, şimdi benimle beraber feat atsana ha. Merve Bella Bella.
Bella Bella, Bella Bella.
Yoruldum, bit artık.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billa, La Costa Bella.
Bella Bella.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billa, La Costa Bella.
<laughs> Orada sonunda güldü, gördün mü?
Lan Batu, Batuhan.
Heh.
Bana bir perm ver, şeye fotoğraf atamıyorum. Katman Caps tasarıma.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Atabiliyor musun?
Şarkı çok iyi olmuş.
Slow mod diyor, slow mod.
Şarkı çok iyi olmuş. Bir şey söyleyeyim mi?
İnanılmaz bir şarkı.
Çok sert. Çok sert. Elanur siker atar niye yazdık kanka? Ne alakası var şimdi? Elanur siker atar yazmış bir daha amına koyayım. Yani biraz hani bu kadar hardcore yazmanın bir anlamı var mı yani? Estağfurullah. Hidra sikmiş. Bir şey söyleyeyim mi? Merve kızımız. Elanur'un şarkıları da güzel. Merve kızımız ama gerçekten piyasaya Lacos Tosta Villas diye bir giriş yaptı ki direkt salladı ya.
Para bizde 8. planda arkadaşlar. Parayla saadet olmaz. Anladın mı?
Salladı yani. Tokat manyağı yaparak girdi yani piyasayı. Şimdi onlar düşünsün. Biz çıkartacağımızı yaptık abi. Merve Bella olarak, Merve Bella fan sayfası olarak biz bizim aktivitelerimizi bilenler bilir. Bilenler bilir. Telefon işletmesi yapıyoruz. Böyle kız sesi çıkartıyoruz. Telefonda adamları işletiyoruz. Bilenler bilir yani bizim aktivitelerimizi. Tokat atıyoruz onlarla. Bu şarkıyı Allah'ım biz ne yaptık ya hak etmek için?
Verdim bu arada Ali.
Yo biz ne yaptık yani? Ne yaptık da bu şarkıyı hak ettik biz yani?
Attım.
Bir klibi de gelsin de.
Bu şarkıyı biz hani ne yaparak hak ettik ya? O kadar. Bir daha vereyim mi lan? Bir tur daha dinler miyiz? Vallahi verdim. Sözleri var mı ya bunun sözleri? Birine diss atmış çünkü belli yani. Merve Bella sözler. Siktir mi?
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum telefonlara. Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahpe dostlara, selamlar sahneden size. Ya kaliteli pozlar, altında Nike Air Force'lar. Herkese bu yakada poz ver, her gün Asoda'na poster. Sokakta kaliteli pozlar, altında Nike Air Force'lar. Herkese fiyakalı Hostel. Her gece bu yakada konser. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla Bella, La Costos fa Bella. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla Bella, Bella be be be. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla Bella, La Costos fa Bella.
Bella Bella. Delirdik ya. Delirdik ya.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla Bella, La Costos fa Bella.
Bella. La. La Costos Bella.
Bütün sahne buradalar. Üstümde Gucci ve Prada'lar.
Üstünde Gucci ve Prada'lar.
Aksiyon yarattım bu aralar. Paramı kıskanır budalalar. Paralar elimizin kiri ya ve temizlenmeli. Merve aranızdan biri. Bakma hepinizden deli. Ojemin rengine bak. Bu işi bize bırak. Sür hadi Maserati. Gecenin keyfine bak. Kolumda çantam Fendi, Chanel, Vuitton gibi. Artık sokak podyum yürüyorum manken gibi.
Dis var.
Eğlenceli mis gibi gecelerimiz. Gündüzleri siz bu şehrin geceleri biz. Eğlenceli mis gibi geceleri.
Dis var abi, dis var.
Gündüzleri siz bu şehrin geceleri biz. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billa, La Costos fa Bella. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billa, La Costos fa Bella. Bella Bella,
Bella Bella.
Çok özür dileriz efendim. Reklam kısmı biliyorsunuz çok kötü yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Bella Bella,
Bella Bella.
Bella Bella. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billa.
Ülkü Tup 100 bit göndermiş. Her daim nazara getirmenin büyüsü, treni çağırma büyümle bozayım bari demiş. Teşekkürler. Kemal ne dedi? 2 lira göndermiş. Kemal Can Rakun Parlak sana hayvan dedi az önce yayında. Yatakta hayvan gibiymişsin. Kanka bu nasıl bir model şaka ya? Arkadaşlar oradaki disi gördünüz mü? Elanur'a bir dis yatılmış orada. Fark ettiniz mi Elanur kızımıza? <laughs> Elanur kızımız en azından bu platformun kızı.
Pompala bizi Çağrı. Çağrı bizi pompala. Pompala bizi. Bizi pompala Çağrı.
O ne lan?